Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ümit Ersan, Türkiye'nin cicek_doktoru. Bugün sizlerle en çok soru gelen bitkilerden birisi olan menekşeler hakkında konuşuyor olacağız. Menekşelerin bakımına dair sizlere önemli püf noktaları sunuyor olacağım. Aynı zamanda da menekşe bakımındaki en önemli noktayı sizlerle uygulamalı olarak paylaşıyor olacağım. İnanılmaz derecede bütün evlerde hemen hemen bulunan bir bitkidir ama bakımının birçok kişi maalesef ki çok zor olduğunu düşünüyor. Bu anlamda da aslında yanılıyoruz. Menekşe görselliği açısından ve renk açısından da oldukça güzel bir bitki olduğu için aslında bakımı kolaydır. Yapılması gereken sadece birkaç tane önemli nokta var. Bu noktalardan bir tanesi menekşenizi mutlaka ve mutlaka aydınlık bir alanda bakmanız gerekiyor. Ve aynı zamanda da menekşelerin direkt güneş, güneş ışığı değil, süzülen bir güneş alabilecekleri bir noktaya koymanız önemli noktalardan bir tanesi. Diğer bir önemli nokta ise menekşelerin sulama yöntemidir. Şimdi menekşelerde sulama yapılırken diğer bitkiler gibi üstten sulama yapan birçok kişi var. Bu anlamda çok büyük bir hataya düşüyoruz. Çünkü menekşeleri üstten sulama yaptığımızda yapraklarına ve dallarına su geldiği için menekşelerde çürümeler, yumuşamalar söz konusu oluyor. Bu anlamda bitkiyi diğer bitkilerde olduğu gibi de kontrollü sulama yapmak çok çok önemli noktalardan bir tanesi. Ve e, şu soru çok fazla geliyor, işte kaç günde bir sulama yapmamız gerekiyor diye. Şimdi her zaman diyorum, her evin ve her şehrin ısı, iklimi farklıdır. O yüzden sulama yöntemini, sulama zamanını sizin kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Ben yaklaşık yedi sekiz günde bir sulama yapıyorum yazın. Ankara'da yaşıyorum çünkü iklim koşulları diğer yerlere göre biraz daha zorlu koşulda geçiyor. Çünkü nem oranı daha düşük. Bu anlamda da bitkiyi sürekli sulamak çürümesine neden olacaktır. Bir diğer önemli bir hususa menekşeler zaman zaman çiçek açtıklarını, bu elimdeki güzellikte çiçek açıyor. Ee, yapraktan bir çoğaltma, bu üretim saksısındalar hala ve saksı değişimini yapmadım. Açıkçası yapamadım çünkü çiçeğe düştüler, şu anda tomurcukları var alt kısımlarda, hemen içlerde. Ee, çiçeklerini açsın, sonra çiçeklerini kaybettikten sonra saksı değişimini yapıyor olacağız. Tabii ki bu arada şu önemli detayı atlamamak gerekir. Bitki çiçek açtıktan sonra ve o çiçekler kuruduktan sonra mutlaka ve mutlaka temizlemeliyiz. Yani küçük bir makasla o kuruyan e, çiçek dallarını keserek bitkiyi rahatlatmak gerekiyor. Ve zaman zaman da alttan çıkan yaprakları alarak bitkinin yine gelişimini aynı şekilde güzel devam etmesi için ona yardımcı olabiliriz. Ve bitki sürekli olarak yukarıya doğru bir büyüme gösterir. Bu sayede de üstteki topraktan çok daha rahat bir şekilde hava alabilir. Bu da önemli noktalardan bir tanesi. Bunlar dediğim gibi yapraktan çoğaltmalar. Hemen şurada çiçekleri var. Minik minik geliyorlar. Çok da ellemek istemiyorum, rahatsız etmek istemiyorum onları.
Ama yine ben bunları aynı şekilde yapraktan çoğaltma yöntemiyle yine alıyorum. Bakın ara ara yapraklarda boşluklar görüyorsunuz. Buradan yaprakları kopartarak suda köklendirme yapıyorum. Aynı zamanda da işte direkt toprağa dikip üzerine bir su bardağı kapatıp sera yöntemi uygulayıp yani yine köklendirme yöntemine gidiyorum. Aslında şu üstte raflar var, tam görülüyor mu bilmiyorum ama göstereyim sizlere. Burası hep menekşelerle dolu. Neden şimdi bu noktada duruyor menekşeler? Hemen onu da açıklık getirelim. Dedik ki menekşeler nem oranının yüksek olduğu noktaları severler. Şu anda bulunduğumuz yerde bizim evimizin mutfağı. Bu anlamda menekşelere en iyi bakabileceğiniz yerde evlerinizin mutfağıdır. Çünkü evlerdeki mutfak nem oranı yüksek olan bölgelerden bir tanesidir. İşte ocakta sürekli çaydanlığın kaynaması, yemek pişmesi vesaire gibi derken sürekli bir buhar ve sürekli bir nem akışı olur. Bu anlamda da bitkinin gelişimi açısından da bu çok önemli bir süreçtir. Şimdi menekşelerin haftalık sulama sürecindeyiz. Hemen şöyle ben size bir tane yöntemi göstereceğim. Şöyle bir tas, bir tabak elde edebilirsiniz ya da alt saksı tabağı varsa aynı şekilde onu da kullanabilirsiniz. İçerisine biraz su koyuyorum. Menekşemizi birkaç dakika suyun içerisinde bekletiyorum. Bitki kökleri vasıtasıyla ihtiyacı olan bütün suyu aşağıdan yukarıya doğru çekecektir. Bu anlamda da sulaması gayet sağlıklı ve e, sürecin güzel geçtiğini anlayabileceğiz. Çünkü üstten sulama yapmak menekşelerde az önce dediğim gibi de tehlikeli bir yöntemdir. En güzel yöntemlerden bir tanesi bu. Ama eğer sizin saksınızın alt tabakları varsa sulamayı oradan yaparsınız. Suyu oradan koyarak doldurursunuz. Zaten onların yükseklikleri şöyle birkaç santim kadar olur. Ağzına kadar dolduruyor olmanız yeterli olacaktır. Ve bitki de kökleri vasıtasıyla da aşağıdan yukarıya bütün su akışını da sağlayacaktır. Hemen şuradan başka bir tane daha alalım. Şöyle rafları devirmeden, bakın bunlar da yine ara ara yaprakları boş olanlar. Çünkü alıyorum bir yandan da çoğaltmaya, bir yandan da üretime devam ediyoruz. Bunun da şurada güzel güzel yeni bebekleri çıkmaya başlamışlar. Bunlar hep bir gelişsin. Bütün saksılar değişecekler. O da şurada dursun. Şöyle arada bir saksı yerinden oynatırsak su akışını hızlandırıyor oluruz. Şöyle birkaç saniye daha dursun, onu alıyor olacağım. Ondan sonrası diğer saksıları koyuyor olacağım. Ama bunu tabii ki e, video boyunca sizlere gösteriyor olmayacağım. Çünkü çok uzun sürecektir bu işlem. O yüzden şöyle bir iki tanesini yapıyor olmamız yeterli olacaktır. Bir de şimdi şöyle çok soru da geliyor. İşte benim menekşem bu yıl açtı ama işte e, son iki yıldır hiç çiçek açmıyor. İşte ne yapmam gerekir vesaire gibi çok fazla sorular geliyor. Şimdi bitki saksı ve toprak içerisinde olduğu için kısıtlı bir alanda ve sürekli olarak aynı döngü içerisinde hayatına devam ediyor. Bu anlamda dış etkenlerden hiçbir şekilde besin takviyesi almadığı takdirde Bitki çiçeklendirme dönemini geciktirecektir. O yüzden e, menekşelerinize yılda en az bir ya da iki kez düzenli bir şekilde besin takviyeleri yaparsanız bu anlamda çok daha sağlıklı ve çok daha güzel olacaklardır. Evde kendiniz organik besinler de yapabilirsiniz ya da Instagram hikayelerimde ben kullandığım besinleri de paylaşıyorum sizlerle. Onları da kullanabilirsiniz. Ee, hangisi kolayınıza gelirse. Tamamıyla seçim ve tercih size kalmış bir şey. Evde peki nasıl doğal besin yapabiliriz? Evde yapabileceğiniz doğal besinlerin başında bir tanesinin muz kürü geliyor. Bunu çok rahatlıkla menekşelerinize ve bütün bitkilerinizde gönül rahatlığıyla uygulayabilirsiniz. Aynı zamanda da soğan kürümüz var biliyorsunuz, soğan kabuklarıyla yaptığımız. Onu da aynı şekilde uygulayıp menekşelerinize böyle birer kaşık şeklinde ve diğer bitkilerinize de birer kaşık şeklinde veriyor olmanız gerekiyor. Böyle bir saksıya vermeniz gereken miktar tatlı kaşığı şeklinde olmalı sevgili dostlar. Şimdi bir kaşık deyince bütün saksıları hep böyle büyük kaşıklar şeklinde değil, saksı boyutlarına göre o kaşık miktarını ve boyutunu ayarlamanız önemli noktalardan bir tanesi. Şimdi bu arkadaşı alalım. Ben şöyle bir de peçeteyle sileceğim. Bakın gördüğünüz gibi peçetede ıslandı. Bu sulama bunun için yeterli bir miktar olacaktı. Şimdi diğer menekşemizi koyalım. O da suyunu alsın. Sonra ben diğerlerine devam ediyor olacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız olursa mutlaka yazın. Mutlaka dönüşler sağlıyorum. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.